Peki ne olur? Allah'a iman edersek, onun yolunda cihad edersek bu en hayırlıdır. Bu hayırlı olanı yaparsak يَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ, sizin hatalarınız mutlaka olacak. Allah onları siler. Bak tövbe edersiniz demedi. Burası çok ince bir yer, ince bir nokta. İman edip Allah yolunda cihad edersek Rabbimiz tövbe ederseniz demedi de direkt günahınızı silerim dedi. Demek ki Allah'ın dinine hizmet edenlerin Allahu Teala günahlarınızı silerim diye vaadi var Celle Celaluhu. Ve yudkhilkum cennetin, sizi cennetlere sokarım. Tecri min tahtel enhar, altlarından nehirler akan bahçeler. Ve mesakine tayyibeten, bir güzel yerler ki fi cenneti an, ikamet cennetinde, ebedilik cennetinde ki oraya giren hiçbir türlü, hiçbir sebepten dolayı dışarıya atılamaz, dışarıya çıkarılamaz. Tayyibe, güzel yerler. Tayyip nedir? Hislerle alınan lezzetlerdir. Hislerle nice lezzetleri tatacağınız o yerlere sizi gönderecek. Ve mesakine tayyibeten fi cennati an, ikamet cennetlerinde olan bu. Yani ne demek? Tertemiz, lezzet için yaratılmış, devamlı olan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu mesakini tayyip ediyor Rabbimiz. Çok güzel yerler. Bunları sordular. Nedir bunlar? Lü'lü'den, inciden saraylar var diyor cennette. O saraylarda 70 oda var kırmızı yakuttan. Her odada 70 oda var yeşil zümrütten. Her odada da 70 erkek, 70 hatun hizmetçi var diyor. Allah subhanahu ve teala veriyor mümine ve mümine o gün sınırsız kuvvet veriyor Allah Celle Celaluhu. Kebir adlı kitapta Rabbimiz Subhanahu ve Teala cennet diye tabir ediyor. Cennetten murad nedir cennetler? Besatin, bostanlar, bahçeler. Ona böyle öyle bir bahçeler ki oraya baktığı zaman istediğini alabiliyor insan. Ne istiyorsa yani. Rabbimiz Subhanahu ve Teala cennetler vereceğim, bir de çok güzel yerler vereceğim diye tabir kullandı. Atıf harfiyle kullandığı için diyor, atıfla ma'tuf birbirinden farklı olması lazım. O zaman insanlar cennetlere girecek, harika cennetlere, bir de onların seyretmesi için, seyirle lezzet alması için Allah-u Teala harika da manzaralı yerler gösterecek. Cennet zaten harika. Bir de orada seyir için daha da bir harika bostanlar, bahçeler, harika manzaralar hazırlamış kullarına diyor Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Sevap evi olan cennet diyoruz. Cennet de normalde bahçe demek. Rabbimiz cennetlere niçin yani bahçe ismini koydu? Çünkü cennette diyor çok türlü türlü bahçeler vardır. Onun için bahçe diye isim almıştır cennetler yani. Herkesin de cenneti mütefavit olacak. Yani ilim ehlinin, kemal ehlinin, Normal insanların bahçeleri hepsi birbirinden farklı olacak. Onun için nekire olarak söyler Rabbimiz. Cennatin. El cennat değil de cennatin yani. Sonra alimlerimiz cennetler kaç tane olacak diye ihtilaf ettiler. 7 cennet olacak diye rivayet vardır. Bazı rivayetlerde de 4 cennet olup 4 cennetin de 8 kapısı olacak diye söylenmiş. Bu cennetlerin ismi nedir? Darul Celal. Celal evi, karar evi, Darul Karar, Darus Selam, Cennetu Adn, Cennetul Me'va, Cennetul Huld, Cennetul Firdevs, Cennetun Naim diye. 8 cennet vardır denilen cennetlerin isimleri budur. 4 cennet vardır rivayetine göre bu da Kur'an-ı Kerim'in ayetinden çıkartaraktan Rahman suresinde Rabbimiz وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّي cenneten diye buyuruyor. Rabbinden korkan kullar için 2 cennet var. Sonra ayetin devamında وَمِنْ دُونِهِمَا cenneten. Bundan hariç 2 cennet daha var. Ayetlerin beyanıyla 4 cennet olmuş oluyor. Ama o 8 rivayeti de işte 8 kapısı var. 4 cennetinde yine. O 4 cennet rivayetine göre yine işte 8 kapısı var. Biraz önce saydığımız isimler bu sefer 8 kapısının ismidir diye söylenmiş yani. Cennet bekçisinin ismi de Rızvan'dır. Allah-u Teala ona bir merhamet ve bir şefkat elbisesi giydirmişti. Gördüğün zaman böyle insanı kendine çekiyor. Öyle harika bir görüntüsü var Rızvan meleğinin. Cehennem meleğin ismi de nedir? Malik. Allah da ona gazap ve heybet giydirmiş ki gören titriyor yani. Kaçası geliyor öyle. Niye 4 cennet var? İmam Gazali de bu 4 cennet olması rivayetini ele almış. Neden peki bu bağlantı nedir? Çünkü insanın ruhuna da baktığımız zaman 4 değişik hal olması hasebiyle cennetin de 4 olması ona uygunluk teşkil ediyor diye söylenmiş. Birinci cennette diyor nimet, devamlı tenaum yeri, nimet gelme, tabiatın iktizasınca verilecek bir nimet. Tabiat neyi ister? Yemeği, içmeyi, diğer tensel lezzetleri ister. Onun için bir tabaka cennette kula bunlar ikram edilecektir. İkincisi ise nefsin telezzüzü, o da tasarrufla hükmetmek. Bu ona ikram edilecek. Üçüncü ise ruhani zevkler istiyor insanın yaratılış açısından sahip olduğu melekeler, ruhani lezzetleri istiyor ki o da ilahi marifetler o cennetlerde kendilerine ikram edilecek. Dördüncüsü ise ilahi nuru bizzat görmek, müşahede etmek ister ve dördüncü cennette de kula bunlar ikram edilecek. Eğer şöyle bir soru sorulursa, niye cennet kapılarının ismi Kur'an-ı Kerim'de zikredilmedi? 8 tane cennet kapısı vardır diye. Halbuki 7 cehennem olduğu Kur'an-ı Kerim'de zikrediliyor. Niçin cennetin 8 kapısı olduğu Kur'an-ı Kerim'de zikredilmez? Nedendir? Bu Allah Subhanahu ve Teala'nın kullarını teşvik için gizli bırakması, muğlak bırakması bundan dolayıdır. Yani öyle harika nimetler var ki Aklınıza, hayalinize bile gelmez. Sürpriz. Hani biz diyoruz sürpriz oğlum, insan daha çok merak eder. Sürpriz, sırlı ikramlar var size orada, manasını ifade etmek için Kur'an-ı Kerim'de onun zikrini yapmamıştır diye söylenmiş. Sehl Kuddise sirruhu dediler ki diyor, en güzel mesakine tayyibe dedi ya Rabbimiz, çok güzel yerler. En güzel yer nedir? Ma azala anhum cemi'ul ahzan. Bütün hüzünleri, kederleri bitirecek yer en güzel yerdir. Ve akarra a'ynuhum bi mucavaretihi. Bir de herkesin gözlerini kendine komşu yapmakla mutlu etti Rabbimiz. Onun için en güzel yerdi ki herkes Rabbimizin komşusu olacak orada. Mesakinu tayyibe olması, en güzel yer olması da bir de denmiş ki Rabbimizi görmek var orada. Çünkü seven insan sevdiğini görmek ile, aşık maşuku ile, Habib mahbubi ile, sevdiğiyle birlikte olduğu zaman sağına da soluna da görmez zaten, onunla olmak onun için en güzel yerdir. Cennet de bunun için en güzel yerdir. En harika yerdir. Aşıkların maşukuyla, mahlukun halikiyle, Rabbi ile buluştuğu, Rabbinin cemaliyle, celaliyle tanıştığı, hakikaten o müşahedeyi aldığı kalbine yerdir ki Allah Subhanahu ve Teala o lezzetleri hepimize tattırsın.